Evet, hoş geldiniz. Ee, beraber e, Rabbimiz İsa'nın doğuşunu kutluyoruz. Aslında buna bir anlamda doğum günü kutlaması gibi bakabilirsiniz. Bugün e, iki tane gençle sohbet ediyorduk. E, ve onlarla konuşurken dedim ki sizler eğer diyelim rahmetli olduysa dedenizin doğum gününü kutluyor musunuz? Hayır dedi, kutlamıyoruz çünkü artık yaşamıyor. O zaman yaşamayan birisinin doğum günü kutlanmaz. Peki biz İsa'nın doğum gününü neden hala kutluyoruz aradan iki bin sene geçmesine rağmen? Çünkü İsa Mesih yaşıyor. Çünkü İsa Mesih öldü ama ondan sonra dirildi. Şöyle aslında başlamak istiyorum. Tanrı dediğiniz zaman aklınıza ne geliyor? Her birimiz doğduğumuz, büyüdüğümüz aileden, aldığımız kültürden, yetiştiğimiz ortamdan Tanrı ile ilgili bir fikre sahip oluyoruz. Kimine göre daha cezalandırıcı, kimilerine göre göklerde bir yerde ama bizimle ilgilenmez. Kimilerine göre belki e, sadece suçlar ama hiçbir zaman takdir etmez. E, kimilerine göre belki bir sürü ibadet edilir ama kabul ediyor mu, etmiyor mu bilinmez, bir muallaktır. Ama ben size desem ki kutsal kitabın Tanrısı sevgidir. Bu ilk başta biraz ilginç gelebilir daha önce duymadıysanız. Sevgi ne demek? Yani Tanrı'nın sevgi olması ne anlama geliyor? Şimdi siz düşündüğünüzde sevgi için ne diyebilirsiniz? Mesela benim aklıma şu geliyor. Anne babanın çocukları için duyduğu sevgi değil mi? Yani onlar için çalışıyoruz, onlar için uğraşıyoruz, onların eğitimleri için çabalıyoruz, gece gündüz demeden birçok fedakarlıkta bulunuyoruz ve hatta çocuğumuzun hayatı için zaman geliyor, kendi hayatımızı riske atıyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü içimizde fedakar bir sevgi var. Her ne kadar biz Noel'i böyle bir işte ışıklı ağaçlar, hediyeler olarak düşünsek de esasında Noel bundan çok daha fazlası. Nedir aslında Noel? Tanrı'nın sevgisinin hikayesidir. Çünkü Tanrı o kadar çok sevdi ki insanları, en değerli varlığını, biricik oğlunu bizler için verdi. İşte o zaman bu gerçekten sevgiyle ilgili bir konu. Ama kutsal kitapta sevgi deyince tam dört farklı sevgiden bahsedebiliriz. Şimdi Türkçe'de biraz daha karışık. Neden? Bizde farklı kelimeler yok. Yani pizzayı da seviyorum diyebilirsiniz. Ayşe'yi de seviyorum diyebilirsiniz. Seyahate çıkmayı da seviyorum diyebilirsiniz. Bunların hepsi için tek bir kelime kullanıyoruz. Sevmek. Ama ne demek bu sevmek? Bu sevgiden bahsederken ne anlama geliyor bu? Yani pizzayı seviyorum ama bir insanı da sevebilirim. Ülkemi seviyorum da diyebilirsiniz. Hepsi için aynı kelimeyi kullanırken aslında sevgiden ne anlıyoruz? Şimdi kutsal kitapta diyor ki sevginin tanımı için dört tane sevgi tanımı var diyor. Birincisi diyor aile sevgisi.
Ailemizdeki insanları seviyoruz. Çocuğumuzu seviyoruz, işte e, kardeşimizi seviyoruz, akrabalarımızı seviyoruz. Bu güzeldir, akraba sevgisi. Bir tanesi ise filya diye geçiyor. O nedir? Dostluk sevgisi, arkadaşlık. Kan bağımız olmayan kişiler var ama bazen kardeşten yakın, öyle değil mi? Ve onlara karşı bir sevgi duyuyoruz. Bu da dostluk, arkadaşlık sevgisi. Bir tanesi de romantik sevgi. Birisine aşık oluyoruz. Diyoruz ki tamam, ben asla bu kişi olmadan artık yaşayamam, nefes alamam, ölüyorum, bitiyorum. Bir de böyle bir sevgi var. Ama bu üçünün dışında bir sevgi daha var. O da agape sevgisi. Agape sevgisi nedir? Tanrı'nın sevgisi. Nedir Tanrı'nın sevgisini farklı kılan? Koşulsuz ve fedakar bir sevgi. Neden bunu örnek olarak veriyorum? Tekrar başa dönelim. Yani aile sevgisi. Her ne kadar herkes çocuğunu severse de bir çocuk doğurup onu çöpe atan anneler var değil mi? Bunu görüyoruz. Demek ki bu her zaman işlemiyor veya benim senin gibi oğlum yok diyen bir babaya tanık olabiliriz. Oğlundan vazgeçebilir. Demek ki sonsuz ve fedakar bir sevgi değil, koşulsuz bir sevgi değil. Bir şeyleri yaparsak bizi sevecekler, istedikleri şeyleri yapmazsak bizi sevmekten vazgeçebilirler. Arkadaşlık. Yani çok güzel bir terim var değil mi? Türkçe'de dost kazığı diye. Dostumuz dediğimiz insanlar bize en büyük kazığı atabilecek insanlar, bizi en çok arkadan vurabilecek insanlar. Çünkü kendimizi verdik onlara, açtık. Özelimizi açtık, belki gizli bir sırrımızı açtık ama bizi hayal kırıklığına uğratabilirler. Demek ki buna da güven olmuyor. Aşk. Ne güzel aşk hikayeleri var filmlerde değil mi? Görüyoruz ama hop bir anda bir aldatma olabiliyor. Hop başka bir şey oluyor. Başka bir kadın araya giriyor. Başka bir erkek araya giriyor. E ben o zaman seni seviyordum. Artık bu sevginin kalmadığını fark ettim. Bence ayrılalım denebiliyor. E ne oldu? Seviyorduk. Söz vermiştik. O zaman öyleydi. Şimdi böyle. Ona da güven oluyor mu? Buna da güven olmuyor. Peki Agape'nin farkı ne? Agape'nin farkı, yani Tanrı'nın bizlere duyduğu ve sizlere de her birinize duyduğu sevginin farkı şu. Hislere dayanmıyor. Duygu temelli değil. Bugün öyle hissediyorum ve yarın böyle hissediyorum demiyor Tanrı ve hak edişe de dayanmıyor. Biz Tanrı'nın sevgisini hak etmek için bir şeyler yapmak zorunda değiliz. Tabiri caizse Tanrı'nın gözüne girmeye çalışmak zorunda değiliz. Ama belki bir kızı veya bir erkeği etkilemek için değil mi? Bir şeyler yapabiliriz. Veya annemiz bizi çok sevsin diye ödevlerimizi daha çok yaparız veya iyi bir üniversite kazanıp onu mutlu edip o sevgiyi hak etmeye çalışabiliriz. Veya bir dostun sevgisini hak etmek için ona farklı türde iyilikler yapabiliriz gözüne girelim diye.
Tanrı'nın gözüne girmek için ne yapabilirsiniz? Tanrı'ya olmayan, Tanrı'da sahip olmayan ne verebilirsiniz? O her şeyin yaratıcısıysa, kainatın yaratıcısıysa bizi sevmesi için biz ne yapabiliriz? Tanrı'nın sevgisi neye dayanıyor peki? Hak edişe dayanmıyorsa veya e, hislere dayanmıyorsa işte sevgiyi, o sevgiyi veren kişinin, yani Tanrı'nın karakterine bağlı. Tanrı her birimizi çok seviyor. Biz onu sevmesek de bizi seviyor. Biz ondan nefret etsek de bizi seviyor. Biz onu umursamasak da seviyor. Biz ona isyan etsek de bize seviyor, bizi seviyor. Bu ne demek? Kutsal kitapta Romalılar bölümünde beş sekizde şöyle söylüyor. Diyor ki Tanrı ise bizi sevdiğini şununla kanıtlıyor. Biz daha günahkarken Mesih bizim için öldü. Biz daha günahkarken, yani şunu söylemiyor, siz onu kabul edin ki ondan sonra Mesih sizin için ölsün demiyor. Bizden istediği hiçbir şey yok. Diyor ki sadece bize bir bildiri veriyor. Diyor ki siz daha günahkarken bakın Mesih sizin için öldü. Mesih'in neden ölmesi gerektiğine kısaca bahsedeceğim ama şunu altını tekrar çizmek istiyorum. Noel, Tanrı'nın sevgisinin, yani şu anda kutladığımız doğuş bayramı Tanrı'nın sevgisinin eyleme geçmiş halidir. Çünkü sevgi sadece bir duygudan, bir histen ibaret değil ama aynı zamanda bizden eylem bekliyor. Ve Tanrı bu eylemi nasıl yapıyor? İşte biricik oğlunu aramıza göndererek. Belki de kutsal kitapta protestanlar arasında en çok bilinen ayet değil mi? Yuhanna Müjdesi üçüncü bölüm on altı. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar sevdi ki biricik oğlunu verdi diye başlayan bölüm. İsa, Tanrı'nın o agape sevgisinin, o Tanrı sevgisinin vücut bulmuş hali. Tanrı o kadar çok sevdi ki en değerlisini bizim için gönderdi. Bizim için dünyaya gönderdi. Biliyoruz Tanrı birçok kez peygamberler gönderdi değil mi? Yani e, hangi semavi inanca sahip olursanız olun biliyorsunuz ki bir peygamberler var. Tanrı peygamberler aracılığıyla insanlarla konuşur. Gönderir, der ki kötü yollarınızdan dönün, günahlı hayatınızdan vazgeçin e, ve Tanrı'ya dönün. Kutsal kitapta bize diyor ki Tanrı birçok kez peygamberler aracılığıyla insanlarla konuştu. Ama şimdi diyor, bu kez değişiktir. Bu kez Tanrı'nın kendisi bizzat geliyor. Tanrı'nın kendisi bizzat bizimle ilgileniyor.
Hani böyle e, diyelim ki çok önemli bir devlet dairesine gittiniz, belediye başkanını görmek istiyorsunuz. Dediler ki belediye başkanı sizi göremez ama işte onun özel kalemi var. Özel kalemi sizinle görüşebilir. O size aynı hissiyatı vermez. Özel kalem yani hani. Onun belki bir yetkisi vardır ama bir belediye başkanı gibi değil. Daha farklı düşünün. Daha büyük düşünün. Biz peygamberler aracılığıyla Tanrı'dan haber alıyorduk ama şimdi Tanrı'nın kendisi bizimle görüşmeyi kabul ediyor. Tanrı'nın kendisi diyor ki gel buyur. Gel oturalım benimle odamda konuşabiliriz. Özel kalemimle veya yardımcılarımla görüşmek zorunda değilsin. Ben seninle birebir bir ilişki kurmak istiyorum. Seninle sohbet etmek istiyorum. Seni dinlemek istiyorum ve sana anlatmak istiyorum. İşte bir Mesih imanlısının, bir Hristiyanın yaşadığı budur. Tanrı'yla birebir bir ilişki. Ve İsa'nın doğumu da bu anlamda bu Tanrı'nın yaptığı fedakarlığın bir anlamda nihai göstergesi değil mi? Çünkü bana sorarsanız ki sevgi nedir? Ben kendimce düşündüm ne yazayım diye şunu aklıma geldi. Kendinden vazgeçen, fedakar ve dönüştüren bir eylem. İsa'nın dünyaya gelmesinde Tanrı'nın aslında kendinden vazgeçtiğini, Tanrı'nın fedakarlıkta bulunduğunu ve amacının bizi dönüştürmek, bizi başkalaştırmak olduğunu görüyoruz. İsa bir yemlikte doğdu. Neden? Çünkü o nüfus sayımı nedeniyle şehir çok kalabalık. Yusuf ve Meryem geliyorlar. Hiçbir yerde, hiçbir yer yok, her yer dolu. Ne yapacaklar? İşte bir yemlik buluyorlar. O yemlikte doğuyor. O zaman ben şunu düşünüyorum. Nasıl bir Tanrı ki en güzel sarayların en güzel odalarında doğmak yerine, en lüks yerlerde olmak yerine çok da önemsiz sayılabilecek o dönemdeki İsrail'deki bir şehirde bir yemlikte doğuyor. Ama binlerce yıl geçmesine rağmen her hafta veya her buluşmasında imanlılar onun adını yüceltiyorlar. Yemlik bir anlamda çarmıha giden yolu işaret ediyor. Çünkü İsa bütün insanların aksine yaşamak için değil, ölmek için aramıza geldi. İsa bu dünyaya geldiğinde amacı neydi? Bizim günahlarımızı üstlenmek, onun cezasını çekmek ve günaha ve ölüme karşı galip gelmek istiyordu. Bu anlamda baktığımızda Doğuş Bayramı, yani Noel aynı zamanda bir davettir. Tanrı'nın sevgisine açık bir davet.
Ve size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu sevgiyi kazanmanız gerekmiyor. Ve kaybetmeniz de mümkün değil. Ne anlatıyor size bu? Ne ifade ediyor? Tanrı'nın sevgisini kazanmanız gerekmiyor çünkü zaten Tanrı sizi seviyor. Kaybetmeniz de mümkün değil çünkü bu kazandığınız bir şey değil. Siz kendi çabalarınızla, iyi işler yaparak, iyi bir insan olmaya çalışarak Tanrı'nın sevgisini kazanmaya çalışmıyorsunuz. Bu size Tanrı'nın sevgisi aracılığıyla sunuluyor. Bu bir lütuftur. Bize bağlı değildir ve doğrudan Tanrı'yla ilgilidir. Hadi çok kısa bunu açalım. Lütuf deyince ne demek istiyoruz? Bizde bir kelime var. Lütfen, değil mi? Lütfen diyoruz. Sürekli kullandığımız bir kelime. Bu lütuftan geliyor. Yani ben desem ki birisine, bana bir bardak su getirir misiniz lütfen? Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Ben aslında o bir bardak suyu getirmene layık değilim. Bunu hak etmedim. Ee, veya bunu e, kazanabilmek için bir şey yapmadım ama senden rica ediyorum. Eğer lütfedersen, lütuf gösterirsen bana o bir bardak suyu getirebilir misin? Tanrı'nın lütfu deyince de bunu anlıyoruz. Tanrı bizden hadi şunu yap, hadi bunu yap, belki kazanırsın, belki kazanamazsın gibi bir denklem ortaya koymuyor. Tanrı diyor ki kurtuluşun benim sana verdiğim bir armağandır ve senin iyi işlerinde değil, fakat benim karakterimle, benim armağanlarımla ilişkilidir. Tanrı'nın sevgisi dedik. Tanrı bizi en başlangıçta sevdi. Tanrı Adem'i yarattığında Adem'i de sevdi. Havva'yı yarattığında Havva'yı da sevdi. Onların burnuna yaşam soluğunu üfledi. Aralarında sonsuz bir bağ olsun diye. Fakat günah bizi Tanrı'dan ayırdı. Ve artık onun olan ilişkimiz yok. O zaman sürekli bir arayış içindeyiz. Ne olacak? Ne yapayım? Bir şeylere tutunayım, bir şeylere bağlanayım. Çünkü içimizde şu var. Bir şeyler için kendimizi feda etmek istiyoruz. İşte bu feda gerekliliğini hissediyoruz, öyle değil mi? Kimimiz kendisini bir futbol takımı için feda eder. Kimisi kendisini bir ülke için feda eder. Kimisi kendisini bir e, insan için feda eder. Herkes bu feda isteğini duyuyor bir şekilde. Ama bunu bize veren nedir? Bunu bize veren Tanrı'nın kendisi. Ve İsa bu kopukluğu gidermek için Tanrı tarafından gönderiliyor dünyaya ve bizim yaşayamadığımız, bizim beceremediğimiz o doğru hayatı, o günahsız hayatı yaşıyor.
O zaman bize ne kalıyor geriye? Bize kalan sadece onun bu yaşayışına ve onun çarmıhtaki ölümüne ve dirilişine iman etmek. Eğer bunu yaparsak ne oluyor? O bizim üzerimizdeki o suç yaftasını alıyor, bizim günahlarımızı üzerine alıyor ve kendi doğruluğunu bize veriyor. Adeta bir değiş tokuş yaşanıyor. Ve en güzeli de şu, bunda bizim bir payımız olmadığı için övünecek bir taraf da olmuyor. Eğer biz bunu kendi çabalarımızla yaparsak hep başkalarına bizim kadar yapamadığını söyleyebiliriz. Yani bak ben çok uğraşıyorum, o uğraşmıyor. Ben şunları şunları yapıyorum, o yapmıyor diyebiliriz. Kendimizi diğerlerinden üstün görebiliriz. Ama Hristiyan inancında buna yer yok. Çünkü yapılan her şeyi Tanrı yaptığı için biz övünemiyoruz. Ama diyor ki kutsal kitap, övünecek olan Mesih'le övünsün. Mesih'in yaptığı işlerle övünsün. Dedi ki Noel hep böyle bir hediyeyle bağlantılı. Ben bugün size şunu söylemek istiyorum. Bir hediyenin keyfini çıkarmak için önce o hediyeyi almak, kabul etmek ve açıp içine bakmak lazım, öyle değil mi? Birbirimize hediyeler alıyoruz bu özel günlerde. Peki gerçekten alabileceğimiz en güzel hediye nedir? Bizi en mutlu edecek, bizi e, en böyle hayallerimizdeki hediye nedir? Hepiniz bir düşünün, ne olabilir? Sizi en çok mutlu eden ne olabilir? Tanrı'ya göre bizi en mutlu edecek şey onunla geçireceğimiz sonsuz bir hayattır. Bir sonsuz bir ilişkidir. Ve hatta kutsal kitaba göre onunla aynı sofrada oturup yemektir. Onunla bir paydaşlığa sahip olmaktır. İsa Mesih aracılığıyla Tanrı bize bir hediye veriyor. Diyor ki bak, bu bir hediye, sen bunun için bir şey yapmadın, bunu hak edecek bir şey yapmadın. Ben bunun karşılığında sen bana ne aldın diye de sormuyorum. Hani sen bana ne aldın diye de sormuyorum, bir karşılık beklemiyorum. Al bu hediyeyi, aç, içine bak. İçinde göreceğin şey nedir? İsa Mesih aracılığıyla sağlanabilecek sonsuz yaşam. Ve bu bir garantidir. Rab bunu kutsal ruhu aracılığıyla diyor ki ben onları mühürledim ve onlara bu garantiyi verdim. Diyebilirsiniz ki ya sen nasıl bir insana diyebilirsin ki sen sonsuz yaşama sahip olacaksın, cennete sahip olacaksın. Bunun garantisini nasıl verebilirsin? Eğer bu bize bağlı olsaydı haklısınız, veremezdim. Çünkü insan değişkendir. İnsan bir anlamda kaypaktır. İnsanın sağına soluna güven olmaz dedik ya. Zaman olur anne kendi doğurduğu çocuğunu çöpe atabilir. Ama Tanrı kendi vaatlerinden asla dönmez.
Onun sözleri gerçektir. Onun vaatleri güvenilirdir. Eğer Tanrı diyorsa ki sen İsa'nın kanına iman edip, onun ölümüne, diriliğine iman edip, onu hayatının Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul edersen sonsuz yaşama sahip olacaksın. Ben biliyorum ki bu gerçektir. Çünkü bu bizlere değil Tanrı'ya bağlıdır ve Tanrı güvenilirdir. O zaman sizlerde bırakmak istediğim soru şudur. Sizler gerçekten bu hediyeyi kabul etmek istiyor musunuz? Bu hediyeyi almaya hazır mısınız ve İsa Mesih'e hayatlarınızı vermeye, ona güvenmeye, onda mutlu olmaya, onda büyümeye, onunla olgunlaşmaya, ona sarılmaya ve her durumda ona dua etmeye ve ondan istemeye hazır mısınız? Kısa bir dua edeyim isterseniz ve ondan sonra e, sözü tekrardan tapınmaya bırakacağız. Rabbimiz kurtarıcımız, sana şükrediyoruz bu zaman için ve senin harika hediyen için. Öyle bir hediye ki biz ne yaparsak yapalım asla hak edemezdik ve o yüzden çok özel, o yüzden çok anlamlı. Ben bu hediyeyi e, yaklaşık on yıl önce aldım ve o günden beri aynı kişi değilim. O günden beri e, sen hayatımda harika işler yaptın, inanılmaz mucizeler gerçekleştirdin, beni bambaşka bir insan haline getirdin ve daha birçok insan tanıyorum ki seni hayatlarına kabul ettiklerinde ve senin hediyeni aldıklarında hayatlarında inanılmaz değişimler oldu. İşte şimdi Rab, sen bu hediyeyi buradaki misafirlerimize de bir kez daha sun ve onların yüreklerini senin hediyeni kabul etmeleri için hazırla diye dua etmek istiyorum. İsa Mesih'in yüceler yücesi ve görkemli adıyla. Amin.